Arda'nın lezzetli ve farklı Ramazan mutfağına hoş geldiniz. Bugün bütün Ramazan'da olduğu gibi iftar sofralarına koymak için iki tane tarifim var sizler için. Acayip pratik, sizi hiç yormayacak, hızlıca hazırlayabileceğiniz fakat lezzetten ödün vermeyeceğiniz iki tarif. Bunlardan bir tanesi havalar sıcak, içimiz yanıyor. Oruç tutmak böyle günlerde daha zor. Bari iftarımızı açarken şöyle bir serinleyelim dedirtecek nefis bir ayranaşı çorbası. Üzerine de hiç sizi zorlamadan yapabileceğiniz, hiç sizi yormadan yapabileceğiniz havuçlu ve kabaklı bir börek. Bugünkü iki tarifimle beraber Arda'nın Ramazan Mutfağı olanca hızıyla başlıyor. Bugün sizler için hazırlayacağım iki tariften bir tanesi çok lezzetli bir ayranaşı çorbası. Böyle soğuk soğuk da içebilirsiniz ve böyle sıcak yaz günlerinde iftar sofrasında olması gereken lezzetlerden biri diye düşünüyorum. Diğeri ise bir böyle havuçlu ve kabaklı çok kolay bir börek. Yani adını da kolay börek diyebilirsiniz hatta. Ve içine istediğiniz sebzeleri de koyabilirsiniz. Bir kere her şeyden önce ben şu börek için ihtiyacım olan tereyağını birazcık eriterek işe başlayayım. Dedim ya, bu gerçekten hazırlaması çok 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 kolay bir börek olacak. Böyle 3 tane böyle tepeleme tepeleme tereyağı koyacaksınız ve bunu eriteceksiniz. Eğer gramaj isterseniz aşağı yukarı 100 gram kadar eder diyebilirim. Biraz eksik, biraz fazla, canınız sağ olsun. Çok da sizi tarifte farklılık yaratmayacaktır. 100 gram kadar tereyağını ocağın üzerine koyuyorum ve kısık ateşte bunu böyle yavaş yavaş eritiyorum. Onun daha vakti var. Oyuna gireceği sırası için vakti var. Ben şimdi <clears throat> böreği yaparak işe başlayacağım. Dedim ya, bu çok kolay bir börek. İçinde havuç var, kabak var, birazcık süt var, yumurta var, yufka var, tereyağı var. Hepsi beraber bunun güzel bir harmanlanmış bir modeli var. Biraz da dereotu var ve bunların hepsini beraber kolay bir şekilde fırına atacağız ve bırakacağız kendi kendine pişsin diye. Şimdi normalde bütün her şeyi hazırladıktan sonra dereotunu alırım ve işin içine koyarım ama bugün beni hiç zorlayacak bir safha yok. Bugün sizleri düşündüm birazcık. Daha rahat, daha huzurlu, daha böyle kendinize vakit ayıracağınız bir gün olsun dedim. Ama hani bu böyle olurken de mutfakta lezzetsiz, sıradan ve sıkıcı bir gün olsun istemedim. O yüzden şöyle sizi çok fazla yormayacağım. Güzel lezzetleri birlikte harmanlayarak sofraya getireceğiz. Böyle bir dolu tutam dereotunu mümkün olduğu kadar ince ince kıyarak işe başlayın. Her şeyi tek bir kabın içinde birleştireceğiz. Ondan sonra fırında pişireceğimiz diğer fırın kabının içine alacağız ve bırakacağız. O orada kendi kendine pişecek. O sırada bize ayranaşı çorbasını yapmak için de geniş geniş ferah ferah vakit kalacak.
Bazı basit malzemeyle yapılan yemeklerin, daha önce de söylemiştim bunu, lezzetli olması benim nazarı celbimde çok daha başarılı bir sonuç. Yani dünyanın en zor, en otantik malzemeleriyle yapılan yemeklerin hani lezzet anlamında böyle farklılık yaratması, bütünlük yaratması tabii ki beklenen bir şey. Ama gündelik hayatımızda var olan ve sıradan bir kabak, havuç, yani birkaç parça yufka ile yapacağımız lezzetli bir börek bence bizi daha çok şaşırtmalı. Çünkü maksat ve önemli olan şey sıradan ve gündelik hayatımızda bulabileceğimiz malzemelerle sıra dışı sonuçlar yaratabilmek. Ben de elimden geldiği kadar bunu yapmaya çalışıyorum sizler için. Şimdi böyle bir kabın içinde hepsini birleştiriyoruz. Bir dolu tutam dereotu ince ince doğradım ve attım içine. Hemen arkasından şu yufkalı seansa geliyorum. Yufkalarınızı eğer siz de benimki gibi böyle parçık pinçik yapmak isterseniz mümkün olduğu kadar ağzı kapalı tutun. Çünkü bunlar kurumasınlar. Nazik arkadaşlardır. Bunları böyle yavaş yavaş şöyle elinizle parçalaya parçalaya bu harcın, daha doğrusu bu kasenin içine atın. Dedim ya, her şeyi tek bir seansta birleştireceğiz. Tek bir kabın içinde birleştireceğiz. Ondan sonra böyle güzelce harmanlayacağız ve atacağız fırına. Hiçbir eksiği gediği yok. Şimdi böyle bir tarifin bence en güzel taraflarından bir tanesi şu. Normal gündelik hayatımızdaki beslenmemize hepimiz dikkat ederiz. Bana soruyorsunuz Arda bunları yemiyor musun diye. Valla alasını yiyorum. Hani spor yaparak bir şekilde dengede olmaya çalışıyorum. Normal beslendiği, yani gündelik hayatımızdaki beslenmemizde protein, karbonhidrat, börek, bunları hayatımızın belli bir noktasında tutmaya çalışıyoruz hepimiz. Ama böyle lezzetleri hayatımıza sokmak için bence Ramazan, iftar sofraları, kimi zaman sahur çok da iyi zamanlar diye düşünüyorum. Çünkü zaten vücudumuz epeyce bir süre böyle bir besine aç olarak kaldığı için içinde böyle farklı muhteviyatların olduğu şeyleri sofraya getirmek benim hoşuma gidiyor. Mesela bir başka alternatif, bunu hayatımızın içine sokabileceğimiz böyle bir böreği yapıp eğer böyle yolda, trafikte vesairede kalacağınızı düşünüyorsanız bir gün sonrasında, mesela bugünden yaparsınız. Böyle küçük bir kabın içine koyarsınız, yanınıza alırsınız. Ertesi gün eğer orucunuzu yolda açmak durumunda kalırsanız elinizin altında en azından hani sokakta satılan simite veya şuna buna ihtiyaç duymadan lezzetli bir şekilde en azından iftarınızı açabileceğiniz, içinde ne olduğunu bildiğiniz ve tamamen kendi emeğinizle hazırladığınız bir malzemeniz olur. Şimdi yufkaları da bu şekilde hazırladım, parçık pinçik. Böyle her şeyi güzel bir şekilde harmanlamaya çalışacağım. Şimdi bakın diğer malzemeleri gösteriyorum size. Var olan malzemeler. Tereyağı orada eriyor. Burada yaklaşık 4 tane kabak rendesi var kullanacağım ve 2 tane de havuç rendesi var. Yaklaşık böyle 250 gram kadar da peynirim var. Şimdi bu üç arkadaşı bunlarla beraber birleştireceğim. Üzerlerine sütü koyacağım. Yumurtaları kıracağım. Hepsini beraber karıştıracağım. En sonunda tereyağla beraber hepsini harmanlayacağım. Ondan sonra da lezzetli bir iç harç yapmış olacağım. Çekmesi için biraz bekleteceğim. Sadece size göstereceğim şey şu. Bu kabak gerçekten o kadar sulu bir arkadaş ki Böyle siz onun suyunu sıktıkça ondan böyle damla damla su çıkmaya devam ediyor. O yüzden aklınızda olsun. Kabağı koyarken mümkün olduğu kadar şöyle suyunu sıkarak iyice süzdürerek koymaya çalışın. Aksi takdirde o pişerken ekstra bir su salacak ve bu harcı daha da fazla sulandıracaktır. Onun olmasını istemiyorsanız kabağı sıkarak bu işin içine koyuyorsunuz. Tekrar ediyorum, hiçbir şey yapmaya gerek yok. Hepsini beraber harmanlıyorum. Ondan sonra da fırın kabıma alıyorum. Bugünkü tarifim dediğim üzere son derece kolay. Şimdi bu arkadaşı iyi ve güzel bir şekilde harmanladıktan sonra şöyle birazcık kenara bırakıyorum ve şuradan bir kase alıyorum. Burada da bunu ıslatacağım diğer elemanları birleştireceğim. Eleman 1, yaklaşık yarım litre kadar süt. Yarım litre sütü bu kasenin içine koyuyorum. Üzerine 3 tane yumurta kıracağım. Yumurta bunu bağlayan etken olacak. Üzerine 3 tane yumurta. Şu 1, şu 2, şu da 3. yumurta. Bunları güzel bir çırpalım bakalım. Bir çatal gayet bunun için iş görecektir. Sütle yumurtayı çırpıyorum. Böyle tariflerde bazı zamanlarda soda da kullanabilirsiniz. O da gayet iyi iş görür. Ama burada süt tamamen böyle bağlayıcı olan, piştikçe çekecek olan o güzel kıvamı verecek. Hemen arkasından şurada en başta erittiğimiz tereyağı var ya, onu da hiçbir şey yapmadan böyle olduğu gibi işin içine koyuyoruz. Tereyağını siz de benim gibi yaparsanız, benim gibi kullanırsanız en azından canınız acımaz. Kendinizi sıkıntıya sokmazsınız. Sebebi şahanesi şu: tereyağını sıcak olarak bu karışımı eklerseniz maazallah yumurtayı pişirebilirsiniz. O zaman tatsız ve istemediğiniz bir sonuç elde etmiş olursunuz ama böyle bırakın erisin, ondan sonra kendi kendine soğusun. Bu raddede ekleyin. Hiçbir sıkıntısı olmaz sizin için. Şimdi birazcık baharatlandırma seansı var. Bunu mu? Hayır. Bunu baharatlandıracağız. Çünkü istediğim şey şu. Baharatlar buradaki yufkanın her tarafına iyice yapışsınlar istiyorum. Bunun içine yaparsak birazcık böyle kenarında köşesinde kalır. Hepsi bir yere topaklanabilir. O yüzden bunun içinde yapayım. Onu da tuzu, karabiberi ve pul biberi sütle beraber bunun içine iyice yedireyim. Ondan sonra üstüne döküp birazcık sütle beraber bekleteceğim bunu. Bütün baharatları böyle diye içine çekecek. Son derece lezzetli ve güzel bir börek olacak. Mesela bu tarifi normal bir akşam iftar sofrasına da koyabilirsiniz. Ya da yaptıktan sonra dilim dilim koyup sahurda yemek için de çıkartabilirsiniz. Güzel bir kahvaltı sofrası kuruyorsanız sahurda kendinize, ki sahurların bence hani en ideal sofrası kahvaltı sofrasıdır. Onun yanında gidebilecek tarzda bir börek. Böyle birkaç böyle hamurlu bir şey olsun diye atıştırırsınız. Çünkü karbonhidrat vücudun mazotudur ve birazcık ihtiyaç duyabiliriz karbonhidrata gün boyunca. Hani böyle proteinli şeyler de yemekte fayda var ama insanın canı çekiyor ya. Yapacak bir şey yok yani. Biz Biz böyle hamurlu sever bir milletiz. Bundan da utanacak bir durumumuz yok. Şimdi bu arkadaşı mümkün olduğu kadar böyle bu harcın fazla fazla her tarafına, her yerine döküyorum. Arkasından da yine bu çatalla şu güzel bir şekilde karıştırıyorum. Şimdi bu ıslak ıslak bir harç olacak. Islak ıslak olan harç da benim tam istediğim şey. Eğer ki bunu birazcık vaktiniz varsa, yani örneğin böyle daha gündüz saatlerinden hazırlıyorsanız ve akşamleyin iftar öncesi ve iftara bir saat kala pişirmeyi falan planlıyorsanız, bunun böyle harcını çektikten sonra üzerine birazcık daha fazla sütlü yapmanızı tavsiye ederim size. Çünkü bu çekecek harcı. Ama eğer benim gibi hemen yapıp fırına atacaksanız bu koyduğunuz sütlü karışım bunun için tam kıvamında. Tekrar ediyorum, bekletecekseniz daha iyi çeker bekletmek her zaman. Birazcık daha içindeki sütlü harcı arttırın, daha iyi sonuç alacaksınız. Sütlü karışım bunun artık iyice içine nüfuz etti, iyice işledi. Şimdi şu kalan bir parçacık yağım var. İnanın bu da işe yarayacak. Ben bunu fırında pişireceğim kabın içine alma bölümüne geçiyorum artık. Bunu kulaklı borcamımda pişireceğim fırında. Bir parça şu dipte kalan yağ var ya, borcamı onunla yağlıyorum ki nispeten yapışmasın diye. Hafif bir şekilde yağlıyorum. Kenarlarına vesairesinde. Yani bunun için ekstra bir yağ gerek yok. İşte dediğim gibi tencerenin dibinde kalan yağ böyle zamanlarda gayet iş görür durumda. Hemen arkasından tek başınıza yapıyorsunuz bu işi evde. Yardımcınız yok. Ama hayat sizin için zor değil. Şu şekilde böyle pençe gibi kavruyorsunuz bunu. En kolayı budur bunu yapmanın. Ondan sonra fırında pişireceğiniz kabınızın içine böyle eşit bir şekilde her tarafına denk gelecek şekilde boca ediyorsunuz. İnanamayacaksınız ama bu işlem bu kadar. Böyle bütün karışımı koyduktan sonra bir çatalla, bir spatula ile artık elinizin altında ne varsa sizi yormayacak. Şunu kaldıralım. Böyle güzel güzel muntazam bir şekilde bastırıyorsunuz. Eğer isterseniz, hani derseniz ki Arda bu içindeki peynir bana yetmez. Bunun üstüne biraz daha renk şekil vermek istiyorum. Üzerine böyle rende bir kaşar tabii ki iş görecektir. Ya da derseniz ki hani bunun üzerine başka bir katman bir fikrim var. O zaman o fikrinizi de lütfen çekinmeden sosyal medya üzerinden benimle paylaşın. Facebook'taki Arda'nın Mutfağı sayfası işte bugünler için var. Ya da Twitter kullanıcısıysanız Twitter'daki Arda_Türkmen benim Twitter adresim. Bana bundan önceki veya bundan sonraki tariflerle ilgili bütün fikirlerinizi yollayabilirsiniz. Bu benim yapış tarzım. Bu benim yoğurdu yiyiş tarzım diyeyim. Siz de kendi yapış tarzınızı benimle paylaşırsanız inanın çok mutlu olurum. Çünkü akıl akıldan üstündür. Sizin vereceğiniz küçük bir örnek, küçük bir tiyoyla bu tarifi bambaşka bir hale sokabiliriz diye düşünüyorum. Şimdi ıslak, nemli bir tarzı var bunun. Tas tamam işim, bunu fırına atacağım. Ama Hani içine biraz kırmızı biber koydum ya. Birazcık da şöyle üzerine serpeyim istiyorum. Çok fazla değil. Şöyle biraz hani görüntü olsun diye. Ve bunu serptikten sonra da sadece üstünde kalmasın bu. Şöyle bir üstüne azıcık bastıracağım ki içine geçsin. Nüfuz etsin. Kırmızı biber üzerinde, pul biber daha doğrusu üzerinde hafif bir şekilde kalsın. Şimdi bu arkadaş fırına gidiyor. 180 derecelik fırında 45-50 dakika kadar pişecek. Arkasından çıkaracağız ve servis edeceğiz. Bu kadar basit bir börek yapması sizi hiç zorlamayacak. Saklaması, yemesi, akşamleyin sahurda sofraya getirmesi ise apayrı bir keyif olacak. 180 derece 50 dakika. Fırındaki bu böreğim güzel güzel pişerken ben size bir ayranaşı çorbası yapacağım. Çok basit, acayip lezzetli bir çorba. Soğuk soğuk da içebilirsiniz. Böyle ferahlatır içinizi. Bütün böyle günün yorgunluğunu, sinirini, stresini, havanın sıcaklığını, her şeyi alır. Bir kere bu çok basit bir çorba ve hani sizi hiç böyle çok fazla zorlamayacak, yaparken kastırmayacak rahat bir çorba yapacağım size. Bir kere 5 bardak su koyacağız her şeyden önce. İsterseniz kaynar su da koyabilirsiniz. Emin olun işinizi rahatlatır. Ama eğer yoksa kaynar suyunuz elinizin altında. 3, 4, 5. İsterseniz 4 bardak koyun, o da kabulümdür. Bu çorbanın en sevdiğim taraflarından bir tanesi tariflerden bağımsız olması. Yani içine koyacağınız malzemeyi siz kendiniz karar vereceksiniz. Mesela arpa koyabilirsiniz isterseniz, kabulümdür. Buğday koyabilirsiniz, kabulümdür. Nohut koyabilirsiniz, kabulümdür. Haşlanmış fasulye koyabilirsiniz. Her şeyi koyabilirsiniz bir kere. Her şeyden önce bunu bir bilelim. Ben bu işin içine buğday koyacağım. Kimisi dövme koyar, kimisi... Yani daha doğrusu şöyle, ben genel yapı itibariyle şuna inanıyorum. Bir yemeğin bir tane belki ana tarifi vardır ama istediğiniz kadar çeşitleyebilirsiniz. Bunun da normalinde dövme vardır içinde, birazcık da nohut vardır. İkisini beraber pişirirsiniz. Ama dediğim gibi eğer isterseniz içine farklı şeyler koymak isterseniz o da kabulümdür. Sizi zorlamayacağım. Ben bu tarifi yaparken bir bardak buğday kullanıyorum. Bir bardak buğdayı bir gece önceden birazcık ıslarsanız o birazcık şişecektir ve olması gereken kıvama kadar gelecektir. Biraz da nohut kullanacağım. Fakat nohutta da şöyle bir önerim var size. Bunu daha önceki programda söylemiştim. Nohutunuzu, bu arada su kaynadı. Bu arkadaşları kaynadıktan sonra ekleyeceğimiz için hem yapayım hem anlatayım. Bir kere bu buğdayı kaynayan suyun içine alıyorum.
Uğurlu kaşığım nerede benim? Bana kızdılar geçen gün. Arda bu kaşık değil, bu spatula. Sen buna spatula demen lazım dediler. Ve diyen de bunu yapımcıyla yönetmenim. O yüzden buradan hani söylemek istedim. Uğurlu spatulamış efendim bu benim. Uğurlu kaşığım değilmiş. Şöyle birazcık karıştırıyorum. Biraz da nohut ekleyeceğim bunun içine. Nohutta şöyle bir tüyo vermiştim. Bütün Ramazan boyu bunu yaparsanız aynen benim yaptığım gibi hiç sıkıntı çekmezsiniz. Bolca bir nohutu basın suya, çıkartın, haşlayın. Ondan sonra ağzı kapalı vaziyette atın buzdolabına. İhtiyacınız olduğunda sürekli kullanmalık elinizin altında haşlanmış nohutunuz olur. Ve o zaman hiç sıkıntı çektirtmez bu size. Benim elimde kalan son parça nohutu bunun içine koyuyorum. Bir bardak da koyabilirsiniz, iki bardak da koyabilirsiniz. Benim artık böyle birkaç avuç kadar nohutum kaldı. Ben de olduğu gibi onu ekliyorum ve Ramazan ayının tasarruf ayı olduğunu bir kere daha hatırlatıyorum size. Böylece haşlamış olduğum bütün nohutu bu ay içinde farklı farklı tariflerde kullanarak kendi işimi kolaylaştırdım. Mutfakta geçireceğim vakti daha kaliteli hale getirmeye çalıştım. Şimdi bu arkadaşı burada bırakıyorum. Önce birazcık kendi kendine kaynasın ve içine koyduğum her şey birazcık pişme kıvamına gelsin. Bu çorba çok kolay, sizi hiç yormayacak demiştim. Bir kere daha tekrarlıyorum. Çorbam kendi kendine tıkır derken işin içine birazcık yoğurt katmamız gerektiğini unutmayalım. Şimdi eğer yoğurdu daha önceki şekillerdeki gibi böyle iyileştirerek böyle bir terbiye yapar gibi katarsak yoğurdu pişirmiş oluruz. Bunu terbiye olarak vermiş oluruz. Aksine benim yapacağım şey yoğurdu birazcık baharatlandırmak. Elimde yaklaşık burada 1,5 bardak kadar süzme yoğurt var. Eğer süzme yoğurt kullanıyorsanız 1,5 bardak yeterli olur. Ama eğer normal sofralık yoğurt kullanıyorsanız takriben 3 bardak kadar sofralık yoğurt gayet iyi sonuç verecektir. Birazcık tuz koydum bunun içine. Birazcık da nane koymak istiyorum. Şöyle de bir tutam kadar nane koydum ve iyice karıştırıyorum. Bu arada artık benim bu arkadaş olmuş vaziyette. Şunu kapatayım ve ateşin üstünden alıp kenara getireyim. Yoğurt, tuz ve naneyi böyle güzel bir şekilde karıştırdım ve bu arkadaşla birleştireceğim. Fakat bunu birleştirmek için birazcık bunun soğumasını beklemem lazım. Soğumadan bir şekilde iyileştirerek birleştirirsem, hani bundan alıp içine yoğurdu birazcık ısıtarak birleştirirsem bir terbiye haline getirmiş olurum. Çorbayı başkalaştırmış olurum. O yüzden bekleyeceğim. Soğuduktan sonra yoğurtla birleştireceğim, karıştıracağım ve iftar saatinde serin serin sofraya getireceğim. O sırada da fırındaki arkadaş pişmiş oluyor. Hemen arkasından onu da çıkaracağım ve bugünkü iftar soframı bu iki lezzetle beraber bezemiş olacağım.
İşte Arda'nın Ramazan Mutfağı, işte bugünkü iftar lezzetleri. Bir tarafta havuçlu kabaklı çok kolay hazırladığımız bir börek. Üstüne de böyle son serptiğimiz kırmızı pul biberle nefis bir bitiriş oldu. Fırından çıkarttıktan sonra dilim dilim kesersiniz. Çocuklara biraz daha büyük parça, bizim gibi artık yaşı 30'u geçmişlere biraz daha küçük parçalarla beraber servis edersiniz. Arkasından da ya da onun öncesinde veya onunla beraber içebileceğiniz, bu börekle beraber içebileceğiniz nefis bir ayranaşı çorbası. Aynen bu şekilde bir cam kasenin içinde servis ediyorum ki içinde ne var ne yok herkes görebilsin diye kepçe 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 dağıtırsınız. Son nokta olarak üstüne bir parça bunun da kırmızı pul biber koydum. İkisi beraber bir bütünlük içinde sofraya gelmeye namzet iki lezzet. Bugünkü Arda'nın Mutfağı tarifleri işte bunlar. Ama eğer siz bu tariflerin detaylarını kaçırdıysanız bütün Ramazan boyunca yaptığım bütün lezzetlerin tariflerini Facebook'taki Arda'nın Mutfağı sayfasında bulabilirsiniz. Ya da Twitter kullanıyorsanız Arda_Türkmen benim Twitter adresim. Oradan her türlü lezzet paylaşımına sizlerle beraber yapacağım. Her türlü lezzet paylaşımına açığım. Arda'nın Ramazan Mutfağı'ndan bugünlük bu kadar. Bir sonraki programda görüşmek ve farklı tarifler paylaşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a ısmarladık.